Bizim cemaat olarak nitelendirdiğimiz şeye arkadaş grubu diyorsunuz.
Dost grubu, arkadaş birlikteliği, yani
Mehdilik konusunda bize tam bir açıklama yapmadınız.
işte alametlerini saydım, özelliklerini saydım. Böyle bir İslam hakimiyeti olursa, İslam ahlakı hakim olursa, başında birisi olursa buna biz Mehdi'dir inşallah diyeceğiz. Daha açık bundan ne olabilir?
Peki bu altın çağla ilgili 5-10 yıl İslam'ın dünyaya hakim olması için dünyada çok ciddi güçler var.
Evet inşallah.
Şimdi öyle zamanlar oluyor ki kendi ilimizde, ülkemizde bile bazı şeylerin önüne geçemiyorsunuz. Yani bunları siz benden çok daha iyi bilen ve yaşayan bir insansınız.
Estağfurullah.
Bu nasıl olacak ki? Yani bir Amerika mesela.
Evet. Amerika'nın bu son derece lehine. İslam Birliği olduğunda, Türk İslam Birliği olduğunda anarşi hemen durur. Terör hemen durur. Müthiş bolluk ve zenginlik olur.
Amerika buna müsaade eder mi sizce?
Yani o Amerikan son derece lehine, yoksa bir türlü sürünüyor Amerika. Çok acı çekiyor şu an. Sürekli insan ölümleri oluyor, maddi kayba uğruyor, telaş içinde gerginler. İsrail de öyle rahat yaşayamıyorlar. Kimse rahat yaşayamıyor. Yani bütün bölge huzursuz. Türk İslam Birliği olduğunda ani bir huzur, ani bir rahatlık, ani bir ferahlama, ani bir zenginlik gelişir.
Amerika en son, daha doğrusu Bush dedi ki İran'ı özgürleştireceğiz.
Evet.
Daha önce de Irak'ı özgürleştireceğiz demişti. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu Amerika'nın bu saldırgan tavrıyla ilgili.
Bütün bunlar Türk İslam Birliği ile son bulacak inşallah.
Siz bunları hep bir sebep olarak nitelendiriyorsunuz.
Tabii yani eğer bunlar yapılmazsa bu devam eder. Amerika gider, Rusya gelir. Rusya gider, Çin gelir. Yani Allah birilerini musallat edebilir.
Peki Türkiye için böyle bir şey sizce düşünülüyor mu? Türkiye'yi özgürleştirmek.
Türkiye çok büyük devlet olacak. Türk İslam aleminin lideri olacak inşallah. Türkiye zaten özgür ama daha da özgür olur, daha da demokrat olur, daha da iyi olur. Olacak inşallah.
Yani bütün bu koşullar içinde Türkiye'nin gerçekten yani bir lider ülke olabileceğine inanıyor musunuz?
Bizim milletin mayası çok güzel. Yani milletimiz çok iyi. Çok rahat liderlik yapacak güce sahip.
Mesela neler onlar? Ben bir şey görmüyorum da.
Anadolu'daki ahlak dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Misafirperverlik, şefkat, affedicilik. Güneydoğu insanımız da öyledir. Karadeniz insanlarımız da öyledir. Anadolu insanı da öyledir. Gidin bir evlerine,
Ama bunlar yıllardır bizim hiçbir sorunumuzu çözmedi ki.
bu sefer çözecek. Yani dünyanın en ideal ahlakıdır. Gidin birisinin evine.
Lütfen bizimle biraz açık konuşun.
Evet.
Bu sefer derken.
Misafirperverliklerini, güzel ahlaklarını evlerine gittiğinde Müslüman, bir diğer Müslüman evine gittiğinde görür. Bunu Türk İslam Birliği içerisinde dünyaya anlatacağız inşallah.
İnşallah.